Kalem aracını alıp origin noktasından başlayarak elli santimlik bir çizgi oluşturuyorum. Ve kontrolle bir kopya alıp yaklaşık üç yüz santim ilerisine. Daha sonra uç noktalarından bir ark çiziyorum. Bu da yüz olsun. Komple seçip hepsini offset, bu da yirmi beş santim olabilir. Altları birleştirip bir yüzey elde ettim. Bunu da Push Pull Tool ile dört yüz uzatıyorum ve Select aracıyla üç kere tıklayıp üzerindeki görünmeyen çizgileri görünür hale getiriyorum ve Rotate ile şu orta endpoint'ten bu çizginin üstündeki midpoint'i bulup mouse'un sol tuşuna basılı tutup bunu mavi eksene kilitliyorum. Bıraktım. Şu an mavi eksene kilitlendi. Ve bir kopya alacağım. Yeşil eksendeyken kontrolü bir kere basıp doksan dereceye sağ alt köşede görüldüğü gibi bir kopya aldım. Daha sonra Select aracındayken komple seçiyorum. Sağ klik üzerine burada Intersect, Intersect with Model diye bir seçenek var. Buna basıyorum. Dikkat ettiyseniz çizgiler oluştu. Kontrol Z ile geri geliyorum. Bu işlemi yapmadan önce böyleydi. Kontrol Y ile ileri gittiğimde iki modeli birbirine kesti. Daha sonra bunları silmek için, içerideki parçaları temizlemek için tek tek gidebiliriz. Fakat sağdan sola doğru seçim yöntemiyle zaman kazanarak daha hızlı bir silme işlemi gerçekleştirebiliriz. Alt noktalarda ufak tefek kopmalar olacaktır. Bunları daha sonra çizgi çekerek geri getirebiliriz. Intersect yöntemiyle bu tür yapılar oluşturabilirsiniz. İlerleyen derslerimizde de daha birçok örnekle intersect komutu karşımıza çıkacak.
Sahnemi front görünüme getiriyorum. Rectangle aracı ile origin noktasından başlayarak çok önemli olmayan değerlere sahip bir dikdörtgen oluşturup alt ve üstte half circle olarak arc'ı oluşturuyorum. Erase aracı ile çizgilerini temizleyip üst noktasına tape measure ile şöyle bir çizgi oluşturdum. Guide point. Daha sonra alt noktaya gelip bekletiyorum mouse'umu daire aracındayken ve aşağı doğru çekip follow me ile döndüreceğim için bunu bir yuvarlak çizdim. Follow me aktif. Önce bunu tıklıyorum. Alt tuşa basılı tutup bu şekli oluşturuyorum. Daha sonra erase ile bunu silebiliriz. Artık ihtiyacımız yok. Polygon aracına geçiyorum buradan. Polygon aracındayken şu şekilde bir altıgen oluşturup bunu da push pull tool ile yukarı doğru kaldırıp bu objeyi seçip Move Tool'dan Guide Point'i yakalayarak bunun midpoint'ine koyuyorum. Şekli biraz daha şey yapabiliriz. Push pull tool ile. Daha sonra üç kere tıklayıp bunu seçtim. Shift yardımıyla bu guide point'i de seçiyorum. Rotate aracı aktif. Buranın merkez noktasını bulmaya çalışıyorum. Bazen otomatik olarak bize veriyordu ama bazen de biz bunu çıkarıyorduk. Şuradaki köşe noktada bekletip ileriye doğru geliyorum ve beni center noktasına kilitliyor. Tıklayıp kontrolü bir kere basıp guide point'ten buraya bir kopya alıyorum. Klavyeden beş X Enter. Bütün yüzeylere şeklim geldi. Daha sonra Erase aracı ile guide point'leri siliyorum. Intersect işlemi yaptıktan sonra da silebilirsiniz. Komple seçip sağ klik üzerine Intersect with Model diyorum. Dikkat ettiyseniz kontrol Z ile geri geliyorum. Şuradaki bölüme bakarsak kontrol Y ile ileri gidiyorum. Kesim işleminin olduğu yere götürüyor beni. Bir çizgi ekliyor. Yani iki objeyi birbirinden kesiyor. Shift yardımıyla bu yüzeyleri seçip Delete ile klavyeden siliyorum. Yine Shift yardımıyla buradaki yüzeyleri de seçip tekrardan Delete ile siliyorum. Bu şekilde objenin oluşturduğu oyukları görebiliriz. Daha sonra beyaz yüzeylerden herhangi birine sağ klik, Orient Face dediğimizde bütün hepsi beyaz renge geçecektir.